Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yayınımıza. Evet, bu yayınımızda dünya gündemiyle alakalı olarak kıyamet alametleri hakkında bazı bilgiler vereceğim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok önemli hadis-i şerifleri var. Gerçekten muazzam ötesi bir hadis. Tam da şu günlerde bu hadis-i şerifi yaşıyor gibiyiz arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Şöyle yayınımızı güçlü bir şekilde beğenmeyi unutmayalım. İnşallah sizler de bu canlı yayın boyunca güzel bilgiler öğrenmiş olacaksınız. Evet sevgili dostlar, yeni gelen kardeşlerimiz var. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yıllar önce söylediği, yani bundan 1400 sene evvel söylediği bir kıyamet alameti var ki bu gerçekten son zamanlarda herkesin hissettiği bir durum. Bakın, bunu herkes hissediyor ve herkes söylüyor. Bu yaklaşık özellikle pandemiden sonra daha da arttı bu durum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kıyamet yaklaştığında zamanın akışı hızlanır. Sene ay gibi, ay hafta gibi olur. Cumadan cumaya olan vakit de hurma dalının yaprakları ile birlikte ateşte yanması gibi kısalır. Bakın burası çok önemli. Cumadan cumaya olan vakit de. Evet, bu bir gerçek. Cuma namazını kılıyoruz. Cuma namazı bittikten sonra hafta sonu giriyor biliyorsunuz araya ve çok hızlı bir şekilde hafta başı nasıl geldiğini anlamıyoruz ve hafta başının gelmesiyle de tekrar cuma günü nasıl hızlı bir şekilde geliyor gerçekten anlayamıyoruz. Yani haftalar artık adeta gün gibi yaşanır oldu. Bunu son 5 yıldır hissetmeyen yoktur arkadaşlar. Cuma'dan Cuma'ya olan vakitte hurma dalının yaprakları ile birlikte ateşte yanması gibi kısalır. Gerçekten de öyle.
Kıyametin küçük alametlerinden çıkmayan neredeyse kalmadı. Bu da küçük alametlerdendir. Fakat büyük alametler de başlamış bulunmakta arkadaşlar. Savaşlar, depremler, fitneler, ahlaksızlıklar, kötü alimler, kötü amirler ve daha niceleri hepsi çıktı. Çıkmaya da devam ediyor. Harpler yani savaşlar, kuraklık, kıtlık hepsi kapıda. Evet, bunlar Büyük Armageddon Savaşı. En çok beklenen o Yahudilerin dilinde olan Armageddon, Büyük Kıyamet Savaşı. Bunu farklı farklı ülkeler farklı şekillerde isimlendiriyorlar. Yahudilerin beklediği bu savaş aynı şekilde Hristiyan dünyası da bekliyor Armageddon Savaşı'nı ve bu savaşın tam nerede olacağını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere hadis-i şeriflerinde bildirmiş. Amik Ovası bölgesinde bu büyük savaş yaşanacak arkadaşlar. Ve bir de kıyamete yakın bu ümmetin başına 15 bela gelecek. Bakın bu 15 bela geldiği vakit kıyamete artık çok yaklaşmış bulunuyoruz. Şimdi bu 15 bela nedir bakalım ve duyduğunuzda gerçekten şok olacağınız maddeler var arasında. Hazreti Ali radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetim 15 şeyi yapmaya başlayınca ümmetime büyük belanın gelmesi vacip olur buyurdular. Yanındakiler, ey Allah'ın Resulü bunlar nelerdir diye sordular. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle sıraladı. 1. Ganimet yani milli servet fakir fukaraya uğramadan sadece zengin ve mevki sahibi kimseler arasında tedavül eden bir meta haline geldiğinde. 2. Emanet ganimet gibi görülüp hıyanet edildiği zaman. Gerçekten şu an birine emanet ettiğiniz zaman emanete ihanet ediliyor. Ahir zamandayız. 3. Zekat ibadet olarak görülmeyip büyük bir yük ve kayıp olarak telakki edildiği zaman. Evet, bu da yaşandı. Zekat konusunda insanoğlu gerçekten çok çok cimri. Zekat vermesi gereken o çok zenginler neredeyse hiç zekat vermiyorlar. Tabii verenler de var. Verenlerden Allah razı olsun. Yani Allah razı olsun dememize tabii ki de gerek yok. Zaten zekat bir emirdir. Vermeleri de gerekiyordur. 4. Kişi gayrimeşru işlerde kadınına itaat ettiği zaman diyor. Gerçi gayrimeşru işlerde kısmı hadiste geçmiyor fakat burası parantez içerisinde ek olarak ilave edilmiş. Kişi kadınına itaat ettiği zaman diye geçiyor. Şimdi ahir zamanda biliyorsunuz kadınların tahakkümü artacaktır şeklinde bazı hadisler de var. Ama iyi anlamda herhangi bir yine sıkıntı yok. Fakat kötü anlamda olursa o zaman gerçekten çok ciddi belalar gelebilir. Burada da ayrıyeten parantez içerisinde belirtilmiş gayrimeşru işlerde itaat söz konusu ise o zaman büyük belaları bekleyin. 5. Kişi annesine karşı itaatsizlikte bulunduğu zaman. 6 ve 7. Kişi arkadaşına iyilikte bulunduğu halde babasına kaba davrandığı zaman. Yani arkadaşlarına iyi davranıyor, arkadaş çevresine çok çok iyi davranıyor. Hatta geceleri eve bile gelemiyor bazen, arkadaşlarından kopamıyor. Ama babasına eve geldiği zaman babası bir laf söylediği zaman, oğlum neredesin dediği zaman babasına kaba davranıyor. Bazıları hatta ağza alınmayacak sözler sarf ediyor. Hatta öyle şerli evlatlar var ki babasını bıçaklamaya kadar cesaret edebiliyor. Allah muhafaza buyursun cümlemizi. Sekizincisi, mescitlerde sesler yükseldiği zaman, yani mescitlerde bir bakıyorsunuz ezan okunuyor. Hacı amcalar birbiriyle sohbet ediyor. Ya mübarek adam, ezan okunuyor, bir susun ezanı dinleyin. Bu bir. İkincisi, mescitlerde konuşulmaz. Dünya kelamı konuşulmaz. Bu da iki. Ama birçok camide buna denk geldim. Gerçekten bunu asla yapmamamız lazım. 9. Bir milletin idarecisi en alçakları olduğu zaman. Nitekim bu zaman dünyanın muhtelif devletlerinde görülebilen bir hadisedir. Bir milletin en şerli, en alçak, en zalim, soykırımcı olanları devletin başında. Mesela Netanyahu gibi, bebek katilleri gibi. Netanyahu bir bebek katildir. Bütün dünya bunu haykırıyor şu an. 10. Bir kişiye şerrinden korkularak hürmet edildiği zaman. 11. Çeşitli isimlerle imal edilen içkinin serbestçe içildiği zaman. Gerçekten öyle. 12. İpek elbiselerin erkekler tarafından giyildiği zaman. 13 ve 14. Şarkıcı kadınlar ve çalgı aletlerine alaka arttığı zaman.
Evet, bu da ne yazık ki günümüzde artık affedersiniz yani yatak kıyafetinden bile daha açık ve açık seçik bir şekilde sahneye çıkılıyor. Böyle görüntüleri artık görüyoruz ve Allah Teala gerçekten muhafaza buyursun büyük belalardan. Bakın burada da bu hadiste de geçmekte. 15.si de bu ümmetin sonradan gelen nesilleri, yani şu an bizler önceden gelip geçenlere lanet ettiği zaman. Şu an Türkiye'de bile bir sürü kişi geçmişine küfür ediyor. Mesela Osmanlı'ya lanet okuyan bir nesil var. Allah dostlarına lanet okuyan, işte gerici yobaz diyen, geçmişimizle dalga geçen ne yazık ki bazı kesimler var. İşte bu sayılanlar yaşandığı zaman kıyamete artık çok az bir zaman kalmış demektir. İşte o zaman diyor Efendimiz, müminlerin ruhlarını kabzeden kızıl rüzgarı, yere batışı veya domuz ve maymunlara çevrilmeyi, zelzeleyi ve gökten taş yağmasını bekleyin. Ondan sonra birbiri ardınca pek çok alamet zuhur eder ve bunlar ipi kopan eski bir gerdanlığın ardı ardına düşen taneleri gibi birbirini takip ederler. Gerçekten kaynak Tirmizi Fiten. Allahu Teala gerçekten muhafaza buyursun. Zor zamanlardan geçiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi unutmayalım. Yorum kısmına da bir yorumunuzu bekliyorum. Kanalımıza henüz abone olmayan dostlarımız varsa abone olursanız çok çok sevinirim. Hepinizi bekliyorum. Hepinizi davet ediyorum. Bu videoyu da sevdiklerinizle paylaşın. Bu bilgiler çok çok kıymetli, önemli. Allah hepinizden razı olsun. Gecemiz mübarek olsun. Korunma dualarını her zaman okumayı da unutmayalım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.